Selamünaleyküm arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim'de kırk beşinci sayfaya geldik. Haydi gelin buradan da bir miktar tecvid çözelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ enfaktum ve mâ e derken burası harfi metten elif var. Sebep metten uzun hemze geldi. İkisi ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıldır ve mim harfini dört elif miktarı uzatıyoruz. Vav harfini söylerken dudaklarımızı öne doğru toplayıp o şekilde çıkarıyoruz. Ve mâ enfaktum. Burada sakin olan nundan sonra F harfi geldi. İhfadır. Yani nunu gizliyoruz. Ses genizden getirip bir miktar tutuyoruz. Kaf kelimenin ortasında cezimli olarak gelmiştir. Kalkaledir. Enfaktum min. Cezimli olan mimden sonra harekeli bir mim geldi. Tecvid kuralımız idgam misleyn ma'al nedir? Yani mime şedde verip bir miktar tutuyoruz. Enfaktum min nefekatin. Sakin olan nundan sonra harekeli bir nun geldi. Tecvid kuralımız hem idgam misleyn hem idgam meal gunnedir. Yani nuna şedde verip bir miktar tutuyoruz. Kaf harfi kalın bir harf. A, I, U bu şekilde çıkar. Min nefekatin ev nezartum. Tenvin yani iki hemzeden sonra hemze geldi. Tecvid kuralımız ishardır. İshar açık bir şekilde okumak demek. İsharın harfleri altı tanedir. H, H, Ayn, Gayn, H ve hemzedir. Nezartüm derken zel harfi peltek okunur ve incedir. Ra cezimli olarak gelmiştir. Kendinden önceki harfin harekesi de üstün olduğu için ra kalın okunur. Ev nezartüm min nezirin. Cezim mimden sonra harekeli bir mim geldi. Tecvid kuralımız idgam misleyn ma'al nedir? Bir miktar tutuyoruz. Sakin olan nundan sonra harekeli bir nun geldi. Tecvid kuralımız hem idgam misleyn hem idgam ma'al nedir? Yani nuna şedde verip bir miktar tutuyoruz. Nezirin derken zel harfi peltek okunur. Ra hükmü ra'dır. Harekesi esir olduğu için ince okunur. Min nezirin fe innallâhe.
Tenvin yani iki esreden sonra F geldi. Tecvid kuralımız ihfadır. Nunda şedde var. Tecvid kuralımız idgam misleyn ma'al gunnedir. Hemen geçmiyoruz. Bir miktar tutuyoruz. Lafzatullah'taki lam kalın okunur. Çünkü kendinden önceki harfin harekesi üstün olduğu için. Lamda şedde var. Tecvid kuralımız idgam misleyn bila gunnedir. Üzerinde asar geldi. Met tabidir. Bir elif miktarı uzatılır. Fe innallâhe ya'lemüh. T durağı var. Cezim üzerine durduk. Ve ma medi tabi bir elif miktarı uzatılır. Bir elif miktarı ne demek? Bir parmağımızı kaldırıp indirinceye kadar uzatmak demek. Ve ma lizzalimine. Z'da şedde var. Tecvid kuralımız idgam misleyn bila gunnedir. Aynı zamanda Z harfi peltek okunur ve kalın bir harftir. Meti tabidir. Bir elif miktarı uzatılır. Mi derken meti tabidir. Bir elif miktarı uzatılır. Ve mâ lizzalimine min ensar. Durak olduğu için ra'da cezim üzerine durduk. Min e derken sakin olan nundan sonra hemze geldi. Tecvid kuralımız izhardır. Açık bir şekilde okunur. Sakin nundan sonra sat geldi. İhfadır. Yani nunu gizleyip sesi genizden getiriyoruz ve bir miktarda tutuyoruz. Sat harfi de kalın okunur. S olmaz. Sa kalın bir şekilde okumamız gerekiyor. Burada da harfi metten elif var. Sebep metten de sükûn-u arız vardır. Medde arızdır ve dört elif miktarı uzatılarak durulur. Bu ayeti bir tekrar edelim arkadaşlarım. Ve mâ enfektum min nefekatin ev nezartum min nezrin fe innallâhe ya'lemuh. Ve mâ lizzalimîne min ensâr. Sadakallahul azim.